Nahit Doğu, nasıl Kırcalı'da havalar, gezmeler?
E, havalar çok güzel bugünlerde, sizin gibi kapalı olmadığımız için daha da güzel tabii ki. Görüyorsunuz sokakta insanlar, araçlar, herhangi bir kısıtlama yok.
Nerede canım? Hiç sokak, hiç sokakta insan görmüyorum ben şu anda.
Ben görüyorum. O, o yüzden kameraya alamıyor herhalde. Açısı biraz uygun değil.
Ama arabalar geçiyor. Şimdi ne soracağım sana? Seçimleri soracağım. Ne oldu? Bir hükümet kurulamadı galiba. Gene seçime gidiyor Bulgaristan.
Ama bir bir şairin dediği gibi seçim geçim meselesi de demiş. Evet, biz hükümet kuramadık. Birinci partiye Cumhurbaşkanı görev verdi. Al dedi hükümeti kur. E kuramadı. Sıra geldi ikinci partiye. İkinci partiye de aynı şekilde al dedi hükümeti kur. Kuramadı Bratçet. Şimdi üçüncü partiye geldi bir gün, iki gün önce. O da kuramadı. Niye kuramıyorlar? Çünkü birbiriyle anlaşamıyorlar. Koalisyon kuramıyorlar aralarında. Çünkü eskiden kalan bir kavgaları mı diyeyim artık sürtüşmeleri mi diyeyim, bir türlü uzlaşamıyorlar. Bir türlü uzlaşıp bir araya gelip anlaşamıyorlar.
Pe- ya peki tamam, hadi anlaşamadılar. Ee, şey nasıl olacak? Bir daha seçim yaptım mesela. Gene aşağı yukarı benzer sonuçlar çıkarsa ne olacak? Heh, Nahit Doğu dondu. Eskiden hep ben donuyordum. Türkiye'deki internet kötü diyorduk ama Kırcalı'da da kötü galiba. Ha, Nahit Bey? Yok. İnternetin azizliği. Hemen hemen alıyorum hattan. Bir daha bekleyeceğim bakalım. Gelecek mi? Evet, malum Bulgaristan'da Temmuz'da tekrar seçime gidiliyor. Yani dediğimiz gibi o bundan kurmam diyor, bu şundan kurmam diyor. Aynı bizim eskideki gibi diyelim biz ona. Ama tabii bu Temmuz seçimlerinden sonra muhtemelen kurulacaktır. Yani nereye kadar böyle gidebilirsiniz ki? Şimdi e, birkaç haber daha vereyim ben. Nahit Doğu bağlanamadı, koptu şu anda ama. Yurt dışındaki seçim sandıkları ile ilgili bildiğiniz gibi efendim bizde e, şöyle bir durum vardı. Sadece bizde değil tabii. Bulgaristan dışındaki ülkelerde, Avrupa Birliği üyesi olmayan ülkelerde maksimum otuz beş sandık açılıyordu.
Biz bu konuyu eleştiriyorduk. Zaten son seçimlerde de, Türkiye'de yapılan seçimlerde de e, gördük ki insanlar sırada durdular. Malum korona zamanı ama inat ettiler, beklediler. E, tabii sandık sayısı fazla olsaydı e, bu kadar yığılma olmayacaktı. Bu yanlıştan sonuç itibariyle geri dönüldü şu anda. Artık sandık sınırlaması olmayacak. Eskiden hatırladığım kadarıyla yüz kırk yüz kırk dokuzdu galiba, yanlış hatırlamıyorsam Türkiye'de sandık kuruluyordu. Yine herhalde muhtemelen o kadar e, sandık olacaktır. Şimdi B N R'nin bir haberini getirelim. B N R bu arada e, size şunu da söyleyeyim. Türkçe haberler vermeye başladı. Buradan Sevda Dükkancı'ya da teşekkür ederim. Tercümeleri bildiğim kadarıyla o yapıyor. Efendim B N R ne demiş? Yurt dışındaki seçim sandığı sınırlaması kalktı. Cumhurbaşkanı Rumen Radev yirmi dokuz Nisan'da kırk beşinci Millet Meclisi tarafından kabul edilen seçim yasasında değişiklikler ve eklerin resmi gazetede yayınlanmasına ilişkin emir çıkarttığını bildirdi diyor. Parlamento yapılan dünkü nihai oylama ile yurt dışındaki seçim sandığı sınırlamasını kaldırdı. Evet, bu konuda GERB Partisi tarafından e, yüz yeni oylamada yüz on yedi evet, yüz yedi çekimser ve sekiz hayır çıktı. E, GERB buna talep edilen yeni oylamada diyor. Tabii burada <laughs> şu çok önemli. Biz Türkiye için mi çıktı sanmayın efendim. Türkiye için çıkmadı. Özellikle burada kalın puntolarla da çizilmiş. Brexit sonrası söz konusu sınırlama büyük sayıdaki aktif seçmenlerin oyunu kullanamaması durumundan dolayı İngiltere'de yaşayan Bulgaristan vatandaşlarından şikayetler geldi diyor efendim. Evet, İngiltere'de yaşayan Bulgaristan vatandaşlarından şikayetler geldiği için. Yoksa e, Türkiye'den şikayetler geldiği için değil. Onu söyleyelim. E, bunun haricinde bu güzel bir gelişme. Temmuz'da e, bakalım Türkiye'de kaç sandık çıkacağız, bunu göreceğiz. Dediğim gibi e, Bulgaristan'daki olayları B N R Türkçe servisinden de e, takip edebilirsiniz. B N R B G'ye giriyorsunuz. Burada e, posta haberlerde Türkçe bölümü artık var. Bakın bir sürü başlık da var. Haberler, özel röportajlar, toplum, siyaset, ekonomi, bunun gibi bir sürü şey. Evet, onun haricinde nelere değinebiliriz? Şimdi B N R sayfamızı kapatalım.
Şimdi e, geçen hafta Sofya Büyükelçimizin yapmış olduğu ziyaretler vardı. Ben oradan bir fotoğraf paylaşmak istiyorum aslında sizinle. E, Bulgaristan'da yine bir köyde Osman Gazi Belediyesi, bu arada Bursa Osman Gazi Belediyesi'nin organize ettiği bir iftar yemeğiydi. E, buradan Osman Gazi Belediyesi'ni tekrar teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Malum son zamanlarda Balkanlar biraz belediyeler tarafından unutulmuştu. Ama e, Ramazan dolayısıyla iftarlarına Osman Gazi Belediyesi devam ediyor. Bulgaristan'ın her tarafında bu iftarları e, şu anda organize ediyor, veriyor. E, evet, şimdi size bir fotoğraf göstereceğim. Sayın Büyükelçimizin. Ya bence bu çok güzel bir fotoğraf. Bilmiyorum sizler ne dersiniz ama yani e, Bulgaristan'da vatandaşlarımızın olduğu bir e, mahallede, köyde diyelim. Asfaltta köylü bayanlarla oturmuş. Ya biz bunu çoktandır görmüyorduk açıkçası. Evet, bunu çoktandır görmüyorduk. Bence güzel bir tablo. Büyükelçi her gittiği yerde özellikle bizim orada yaşayan soydaşlarımızla da birebir temaslarda e, bulunmaya çalışıyor zaten kendisi. Dün akşam efendim Kırcaali'de de bir iftar vardı. Yine Büyükelçiliğin e, organize ettiği bir iftardı bu. E, bu iftarın şöyle bir özelliği vardı. E, Kırcaali'de yeni cami yapılıyor biliyorsunuz. Bursa Büyükşehir Belediyesi ilk başlamıştı bu camiye yapımına. İşte e, buradaki yardımsever iş insanlarının desteğiyle bir yere kadar gelmişti ama sonra büyük sorunlar çıkmıştı. Duraklamıştı. Şimdi TİKA galiba en son bildiğim kadarıyla e, kaldığı yerden e, bu cami projesini devam etti. E, ve geçen haftalarda e, Sayın Vedat Ahmet'le bir canlı yayın yapmıştık. O şunu söylemişti. Ramazan bayramında e, cami açılıyor. Bayram namazınızı Kırcaali Yeni Cami'de kılabilirsiniz. Birkaç eksik nokta e, kalabilir ama e, ibadete açılmasında şu anda bir e, sorun yok. Evet, dün akşam da e, Kırcaali'de büyük bir e, iftar organizasyonu yapıldı. E, bu cami avlusunda yapıldı bu arada bu organizasyon. Şimdi şuraya geleceğim. Malumunuz aslında işte Bulgaristan'daki seçimlerde dedik ki Temmuz'da seçim var tekrardan.
Ee, orada şu anda Türkleri temsil eden tek parti seçime girdi. O da Hak ve Özgürlükler Hareketi. Malum Türkiye'deki seçim sandıklarında da toplamda otuz beş sandık açılmıştı. Bunlardan yirmi bin küsur ya da on dokuz bin dokuz yüz bilmem kaçtı, yirmi bine çok yakın bir oy aldı. Toplamda kullanılan oy da yirmi bin yirmi iki bin civarındaydı. Çoğunu aldı. Ancak biz biliyoruz ki efendim, yani son beş yıldır, on yıldır diyelim, Hak ve Özgürlükler Hareketi ile Türkiye arasında bir şey var. Bir diyalogda bir sıkıntı var. Özellikle işte Dost Partisi kuruldu sonrasında bu had safhalara geldi. Ama şu anda e, bakıyoruz ki artık buzlar erime noktasında. Yani bunu nereden görüyoruz biz? İşte Bulgaristan seçimleri yapılırken buraya e, birçok belediye başkanı, Hak ve Özgürlükler Hareketi'nin birçok belediye başkanı Türkiye'ye geldi. Büyük şehirleri ziyaret ettiler. Bu ziyaret edilen belediyeler aslında hepsi AK Parti'nin belediyeleriydi. Ve gördük ki e, yani buzlar erimeye başladı dedik. Daha öncesinde de bunun birkaç işareti vardı aslında ama bu derecede değildi. E tabii şimdi e, özellikle Bulgaristan'da da Büyükelçiliğimizin ziyaret ettiği yerlerde de Türk partileri şu anda e, belediye sahipleri. Onlarla da ilişkiler gördüğümüz kadarıyla iyi. Aynı iftarlarda duruluyor. E, karşılıklı diyalog açısından bir sıkıntı yok. Ve şu anda evet sandıklarda sandık sayısı da otuz beşte sınırlandırılmayacak artık. Yani buradan nasıl bir şey çıkar? Önümüzdeki seçimlerde yine sadece muhtemelen Hak ve Özgürlükler Hareketi seçimlere girecektir. Dolayısıyla şöyle bir şey olabilir. Evet, Türkiye'deki oy kullanımını nasıl arttırabiliriz? Şu da gözüküyor. Buradan oy şu anda Hak ve Özgürlükler Hareketi'ne çıkıyor. Evet, dosta giden bir taraf var aslında. Bunlar bir kısmı döndü mü dönmedi mi onu da bilmiyoruz ama e, şeye bakarsak, e, sonuçlara, seçim sonuçlarına bakarsak onlardan çok fazla gelmeyecektir diye düşünüyorum ben geri oy. Ama en azından e, burada oy kullanmamış ya da kullanmayacak olan, ilgisi olan kişilerin e, oy kullanmasını sağlayacaklardır. Yani Bulgaristan'da olduğu kadar bu seçimler Türkiye için de önemli diye düşünüyorum. Çünkü e, yani Boyko Borisov ile ilişkilerin iyi olması, yani Türkiye muhtemelen Boyko Borisov'un e, başbakanlığının devam etmesini ister. Niye istemesin ki? İlişkiler sonuçta e, iyi. Özellikle Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la olan ilişkileri iyi. E bunun yanında e, şimdi aslında seçimler bize şunu da gösterdi, Bulgaristan'daki seçimler. Orada da bir değişim isteği var.
Evet, bu değişim isteği şunu da beraberinde getirdi. Bir koalisyon kurulamıyor, bir hükümet oluşturulamıyor. Şimdi oradaki insanlar ne düşünüyordur bilmiyorum. Evet, herkes yine aynı oyunu verirse yine aynı sonuç çıkacaktır. Ama böyle durumlarda genellikle şöyle olur. Evet, daha önce iktidarı yapmış olan parti şu güvensiz bir ortam oluştu çünkü koalisyon kurulamadığı için. Tekrar e, GERB'den giden oylar geri dönebilir. E, bu noktada Türkiye'de de sandık sayısı sınırlı olmayacağı için D P S'nin de biraz daha fazla oy alacağını düşünebiliriz. Aslında baktığımızda D P S ile GERB koalisyon yapar mı? Seçim sonunda, Temmuz'daki seçim sonunda bunu konuşuyor olabiliriz. Yapar mı? Evet, birbirlerine eleştirilen partiler ama artık bence yapar. Neden? Çünkü D P S artık uzun zamandır iktidarda değildi. Ve e, Türkiye tarafından da baktığınızda evet, bir tarafta D P S var, bir tarafta yine ilişkilerinizin iyi olduğu GERB var. Neden böyle bir koalisyon olmasın? Türkiye açısından da iyi olur. Bu olabilir, bu ihtimal diye ben düşünüyorum. Ama dediğim gibi yani e, bu seçimler Türkiye'de de eski seçime göre daha önemli hale geldi. Bakalım buradaki e, süreci kim yönetmeye çalışacak? Yeni aktörler mi çıkacak? Bunu müdahale anlamında söylemiyorum. Organizasyon olarak burada oy kullanılması anlamında kimler çıkacak? Bakacağız, göreceğiz. Evet, öyle spontane bir yayın yaptık ama sevgili Nahit Bey'e ulaşamadık. Aslında bilgiler ondaydı Bulgaristan'la ilgili. Bu arada şu da çok önemli, onu da söyleyeyim size. Şimdi efendim bayram geliyor. Ramazan'ın artık son günlerine giriyoruz. Dolayısıyla Türkiye'de de kısıtlamalar var. Sokağa çıkamayacağız bayramda. E birçok çifte vatandaş kişi de ya ben bayramı neden Bulgaristan'da geçirmeyeyim? Sokağa çıkabiliyorum, açık havada maske takmama gerek yok. Mantıklı mı? Evet, mantıklı tabii ki ve gidişler fazla olacaktır ve başladı zaten şu anda. Otobüste gittiğinizde bir sıkıntı olmuyor diye biliyorum. Tabii P C R testinizi yaptıracaksınız ya da işte antikor testiniz varsa ya da aşı olduysanız bunları bir şekilde belgeleyeceksiniz. Ama ben kendi aracımla gideceğim diyelim. E ben şehirler arası izin belgesi almak durumunda mıyım? Şimdi herkes bu soruyla şu anda kafasında var gitmek isteyenler. Ya bunun tam bir cevabı yok. Size onu söyleyebilirim. Şimdi baktığınızda yani ben bir kaymakamlıkları da aradım. Efendim Edirne Kapıkule'deki e, gümrük memurluğunu da aradım. Bunun cevabını kimse tam olarak veremiyor.
Şöyle bir açık e, taraf var. Yani siz şimdi E-Devlet üzerinden böyle bir başvuru yapmak isteseniz böyle bir başlık yok seçebileceğiniz. Yani ben yurt dışına gideceğim, bana şehirler arası izin e, seyahat belgesi ver. Hani belki Edirne'de yaşıyor olsanız buna gerek yok, hemen geçeceksiniz ama e, ne bileyim ben Bursa'dayım, işte İzmir'den birisi çıkacak Edirne'ye kadar kaç tane şehir geçecek, kaç tane e, kontrol noktasından geçecek ve derdini anlatmak zorunda kalacak. Efendim yanınızda pasaport varsa, aracınız işte yeşil sigortasını yaptırdıysanız muhtemelen sıkıntı çıkmayacaktır. Muhtemelen diyorum. Yani bunu artık oradaki polislerin de biraz inisiyatifine bağlı. E, size e, böyle bir izin kaymakamlıktan da alamıyorsunuz. E, Yani ille gitmek gerekiyorsa herhalde bir şey olmayacaktır. Bizim polisimiz de anlayışlıdır diye düşünüyorum. En azından Kapıkule'deki gümrük memurlarının söylediği, efendim biz sınırda böyle bir izin belgesine bakmıyoruz. Bu anca yollarda işte sizi durduran polisler olursa bunlar sorabilir. Evet, bunların sorulduğuyla ilgili de bazı bize bilgiler geldi deniliyor. Ama çoğunlukla dediğim gibi pasaportunuz yanınızdaysa, işte bir de yolculuk yaptığınıza dair işte yeşil sigortanız vardır yanınızda. Bunları belgeleyebiliyorsanız kesinlikle herhalde size polisimiz sıkıntı çıkartmayacaktır diye düşünüyorum. Yani bir önceki şeyi hatırlıyorum ben. Yasaklar geldiğinde işte ben hafta içi gitmiştim. Hafta sonu dönüşüm Türkiye'ye olacaktı. Bulgaristan'dan dönerken yasak başlayacak ve ben izin alamamışım. Hafta içi serbest olduğu için çıkış yapabiliyorum ama hafta sonu yasak başlıyor. Yani yolda en azından üç dört tane pol- polis noktasında polislere kendim sormuştum. Ya ben ne yapacağım? Nereden izin alayım? Nasıl geri döneyim? Ama orada da hani e, dönerken geri, eğer hala yasak devam ediyorsa yurt dışından dönerken zaten sizin pasaportunuzda Türkiye'ye giriş yaptığınız tarih var. Nereye gideceğiniz de belli. Onun gideceğiniz ikametgah adresinizin dışında çok farklı bir yolda değilseniz yine o noktada da sıkıntı çıkmayacaktır efendim. Evet, hepinize teşekkür ediyorum. Böyle bir iftar öncesi bir Kırcaali'ye bağlanalım dedik ama Bulgaristan'daki internetten mi diyeyim artık bilmiyorum. Ya da şarjı bitmiş olabilir. Bulgaristan'da internet çok iyi bu arada. Herkese iyi iftarlar, iyi iftarlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.